Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi haftalar, iyi akşamlar diliyorum. Bu hafta piyasalarda hem gergin hem de önemli veri akışlarının olduğu bir haftaya başladık. Para piyasaları açısından oldukça önemli, kritik bir hafta. Tabii e, jeopolitik riskler de burada artış e, sürünce ister istemez para piyasalarına yansıyor. Peki bu hafta hangi gelişmeleri takip edeceğiz? Bu hafta özelinde para piyasalarında hangi bant aralıklarını takip edeceğiz ve hangi gelişmeler hangi fiyatları etkileyebilir? Borsa İstanbul yüz Endeksi sekiz bin dört yüz yetmiş bir puan, yüzde bir buçukluk değer artışıyla yükselişle günü tamamladı. Borsada diğer videolarımda da sık sık ifade ettiğim gibi yedi bin iki yüz yedi bin dört yüz puan seviyesinden giriş yaptığımız hisseler vardı malum. Yılın ilk çeyreği ile alakalı dokuz bin puan seviyesi ile alakalı beklentilerimiz halen devam etmekte. Şimdi yukarıda sekiz bin beş yüz elli sekiz bin altı yüz direnci var kıymetli arkadaşlar. Endeks tarafında burayı takip edersiniz. Buradan tekrar kar satışı gelecektir ve aşağıda sekiz bin iki yüz elli puan destek seviyesi var. O yüzden bu hafta için sekiz bin iki yüz sekiz bin altı yüz elli puan aralığını takip etmenizde fayda var. Yine yılın ilk çeyreği ile alakalı dokuz bin puan seviyesi ile alakalı beklentim halen devam etmekte. Yine yaz aylarında yeni rekorlar görebiliriz ama şu anda kısa vade için bizim çıkacağımız seviye dokuz bin puan seviyesi. Giriş yaptığımız günden bugüne kadar hisse senetlerimizdeki yükselişlerin, değer artışlarının devam ettiğini gözlemliyoruz. Borsa tarafında yükselişler yine yıl boyunca devam edecektir. Ancak kısa vadede tekrar etmekte fayda var. sekiz bin beş yüz elli devamında sekiz bin altı yüz elli puan seviyesi var. Buradan tekrar kar satışı gelebilir. sekiz bin iki yüz elli puan seviyesi de Borsa İstanbul yüz endeksinde destek konumunda olmaya devam edecek. Dolar kuru yüzde sıfır nokta seksen birlik bir değer artışı. Dolar kaldığı yerden yoluna devam ediyor. otuz lira otuz dört kuruş seviyesinde, otuz lira seviyesinin üzerinde yine kalmaya devam ediyor. Bu tarafta yine otuz nokta kırk lira seviyesiyle alakalı Ocak ayında bir direnç noktası vardı malumunuz. Bu taraftaki direnç seviyeleri test etti. Tekrar buralarda gezinmeye devam ediyor. Ancak uluslararası piyasalarda dolar endeksi, yani doların uluslararası piyasalardaki değerine baktığımız zaman bu tarafta bu hafta yükseliş bekliyorum. Neden? Ee, çarşamba akşamı Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var.
Dünyadaki dolaşan paranın yüzde sekseni dolar, rezerv para dolar olduğu için dolar tarafındaki veya Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı dolar üzerinde, doların dünyadaki değeri üzerinde bir etkisini bize gösterecektir. Dolar endeksi şu an itibariyle yüz üç elli beş dolar seviyesinde, yüz dört dolar seviyesinin üzerinde bir atak bekliyorum. Oradan tekrar gerileyen yüz iki seviyesine kadar gerileyen bir dolar endeksi olacak. Yani bu hafta sadece Türkiye'de değil bütün dünyada doların güçlü olduğunu görebiliriz. O yüzden dolar tarafındaki güç duruşun bu hafta boyunca Fed nedenle devam edeceğini de söyleyebilirim. Tabii Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı çarşamba akşamı, ancak bunun beraberinde Cuma günü de Amerika'da tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Bu veri de Amerika Merkez Bankası Fed'in para politikasına ilişkin, faiz politikasına ilişkin e, ipuçlarını da bize verecektir. Peki ne yapacak mesela çarşamba akşamı Amerika Merkez Bankası Fed? Fed'in pas geçme olasılığı e, var. Piyasalar bunu yüzde elli yüzde elli fiyatladı. Benim kişisel kanım pas geçeceği yönünde. Ancak yirmi beş baz puanlık faiz artırma isteği yine var Fed'in. Bunu da Mart ayına öteleyebilir. Neden Mart ayına öteleyebilir? Çünkü piyasaları ne kadar diken üstünde bırakırsa, ne kadar manipüle ederse, ne kadar beni takip etmeye devam edin modunda bir izlenim bırakırsa, ne kadar şahin tonda açıklamalarına yer verirse Fed'in eli bir o kadar güçlenir. Yani ne kadar ötelerse Fed için bir o kadar önemlidir. O yüzden ben e, Ocak ayında pas geçme olasılığını güçlü gördüğümü, faiz artırımını Mart ayına öteleyeceğini ben tahmin ediyorum. Tabii ki iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısında yine Fed'in faiz indirme sürecinde başlamasını tekrar beklemeye devam ediyoruz. Euro dolar paritesi bir sıfır sekiz seviyesinde arkadaşlar. Burada Euro dolar paritesinde Fed'e kadar bir sıfır sekiz bir sıfır dokuz bant aralığında oyalanır ifadem vardı. Geçen haftaki videolarımda da bunu anlatmıştım size. Yine düşüncem aynı. Haftayı ikiye bölmek lazım. Çarşamba akşama kadar olan süreç, çarşamba gününden sonra olan süreç. Haftayı ikiye ayırdığınız zaman Fed öncesi ve Fed sonrası olarak fiyatların değişken olacağını göreceksiniz. Fed'e kadar yine bir sıfır sekiz bir sıfır dokuz bandında, e, oyalanan bir euro dolar paritesi olacak. Fed'in faiz kararından sonra bir on seviyesini hedef alan bir yükseliş trendi yine karşımızda olacak. Peki euro dolar paritesinin bu gerilemesi yine bu hafta için kimin işine yarayacak? Tabii ki şu anda elinde dolar olanların veya euroya ihtiyacı olanların işine yarayacak. Çünkü elinde doların varsa euroya geçtiğin zaman, parite üzerinden euroya geçtiğin zaman yine bir sıfır sekiz seviyesinden parite yaptığın zaman bu yılki beklentimiz neydi? Önce bir on iki seviyesi, devamında bir on beş seviyesi. Dolayısıyla e, açıkta kalmadığın için, malda kaldığın için paritedeki yükselişlerde senin varlıklarına çarpı iki kazandıracak. O yüzden elinde dolar bulunduran yatırımcısının euro tarafı ile ilgilenmesini önemsiyorum. Yine ben döviz biriktiren bir yatırımcıyım. Sürekli paramı döviz yapıyorum. Yine ısrarla döviz yapıyorsanız paranızı bu sefer dolar değil euro tercih etmeniz gerekiyor. Yine euro tarafındaki ucuz görünüm devam ediyor ve bu yükselişler yine bir on iki devamında bu yıl bir on beş seviyesine kadar devam edeceğini özellikle belirtmek isterim. Ons altın iki bin yirmi beş dolar seviyesinde. Yine geçen haftaki videomda arkadaşlar Fed'e kadar ons altının iki bin dolar destek seviyesine kadar çekilebileceğini, ondan sonra tekrar iki bin yetmiş dolar seviyesine hedef alan bir yükselişle karşı karşıya kalacağımızı ifade ettim. Şu anda iki bin yirmi beş dolar seviyesi iki bin dolar seviyesi ile alakalı beklentim halen devam etmekte. Yani yılın son baskılanmasını Ocak ayı olarak görebilirsiniz. iki bin dolar seviyesi orta ve uzun vadeli yatırımcılar için alım fırsatı vermekte. Ons altında yaşanan bu gerileme, bu baskılanma kimin işine yarıyor? Tabii ki az önce de örneğini verdiğim gibi elinde dolar bulunduran, dolar altın paritesi üzerinden altın alacaklar için yine muhteşem fırsatı son haftada vermeye devam ediyor. Geçen hafta, önümüzdeki hafta da altın ve gümüş fiyatları baskılanmaya devam edecek. Fed'e kadar bu dolar karşısındaki varlıklar baskılanmaya devam edecek söylemim vardı. Şimdi bu sürecin bitmesine iki gün kaldı. Bu iki günlük süreç içerisinde bu baskılanma dolar karşısındaki bütün varlıklarda bu baskılanma yine devam edecek. Ancak Fed sonrası tekrar yükseliş trendinde olan bir yükseliş bizi bekliyor olacağız. Gram altını bin dokuz yüz seksen altı lira seviyesinde olduğunu internette veya televizyonda görüyorsunuz. Gram altın T L fiyatı serbest piyasalarda fiziki altın tarafında iki bin kırk iki bin elli lira seviyesinde. Fed'e kadar olan süreçte iki bin elli veya iki bin kırk iki bin yetmiş lira aralığını takip edeceğimi ifade etmiştim. Yine aynı düşüncem geçerli. Fed'e kadar olan süreçte iki bin elli devamında iki bin kırk lira fiziki altın tarafında destek seviyesini takip ediyor olacağım. Ki özellikle bu hafta düğün yapacaklar, altın almayı düşünenler, altın borcu olanlar bu haftayı bence kaçırmaması gerekiyor. Yılın son alım fırsatları olarak bunu değerlendirebiliriz. Tekrar iki bin yetmiş lira seviyesine hedef alan bir yükseliş göreceğiz. Oradan tekrar kademeli bir şekilde dalgalı bir seyir göreceğiz. Ama ondan sonraki hedef iki bin doksan, iki bin yüz elli, yaz aylarında iki bin beş yüz, iki bin yedi yüz ve yıl, yılın son çeyreğinde üç bin lira seviyelerini tekrar beklemeyi sürdüreceğiz. O yüzden Parası hazır altın almak için fırsat kollayan. Buyurun, iki günlük bir süreciniz var. Bu iki günlük süreç içerisinde altın almaya isteyen yatırımcılar da bunu hemen fırsata çevirmesi gerekiyor. Bu yılla alakalı sloganımız neydi? iki bin yirmi dört yılında altın altın çağını yaşayacak. Hem ons bazında hem gram bazında. O yüzden altın alacaklar bu haftayı bence iyi değerlendirmeli. Gümüşün ons ve gram tarafında geçen hafta rasyodan nedenli bir düşüş vardı. Ve rasyo tekrar toparlanınca bu sefer yerini tekrar yükselişe bıraktı. Şu anda gümüşün ons fiyatı yirmi üç dolar seviyesinde. Aşağıda Fed'e kadar yirmi iki elli destek seviyesi, yukarıda yirmi dört dolar direnç seviyesi var. Yani bu hafta için takip edeceğimiz bant aralığı yirmi iki elli yirmi dört dolar aralığı. Bu hafta bu bant aralıklarını takip etmek gerekiyor. yirmi iki elli dolar seviyesini yine alım fırsatı olarak görmeye devam ediyorum. Çünkü bu yıl beklediğim otuz iki dolar seviyesi geçerliliğini korumakta. Gümüş ucuz kaldı. Neden ucuz kaldı? Rasyodan dolayı ucuz kaldı. Elimde dolarım var. Hiç gümüş almamıştım. Gümüş alayım mı diye kafasında böyle soru işareti olan yatırımcısına şöyle bir cevap verebilirim. Benim bugün cebimde dolarım olsaydı ve gümüş almak isteseydim alırdım kardeşim. otuz dolar devamında otuz iki dolar seviyesine kadar yıl sonuna kadar beklerdim diye cevap verirdim. Gümüşün gram fiyatı yirmi iki kırk iki lira seviyesinde. Bu hafta için yirmi iki lira destek seviyesi, yukarıda yirmi dört lira direnç seviyesi, yirmi iki yirmi dört lira bant aralığını takip etmeyi sürdüreceğiz. Yine gümüşün gram fiyatı ile alakalı bu yıl otuz iki lira seviyesi ile alakalı öngörüm devam ettiği için gümüş almak isteyen yatırımcılar da bu hafta yılın son alımıyla karşı karşıya olduğunu bilmesi gerekiyor. Petrol fiyatlarına baktığımız zaman seksen iki nokta on iki dolar seviyesinde yüzde bir nokta yetmiş iki düşüş var. Neden e, düşüş var? Çünkü bugün gün içerisinde seksen dört dolar seviyesine kadar yükseldi. Oradan kar satışı geldi. Geçen haftaki videolarımda şöyle bir izlenimde bulunmuştum. Şöyle bir analizde bulunmuştum. yetmiş yetmiş beş dolar aralığında gezinen bir petrol fiyatı var. Ancak jeopolitik gerilimler devam ediyor. Çabucak kendini seksen dolar seviyesinin üzerine atar. Bu sefer seksen seksen beş dolar aralığında gezinen bir petrol fiyatı görebiliriz. Petrol fiyatlarındaki düşüşler kalıcı değil uyarılarım vardı. Bugün seksen dört nokta elli yedi dolar seviyesine kadar yükseldi. Yani seksen seksen beş bandı geçerliliğini korudu. Neden petrol fiyatları yükseldi?
Orta Doğu'da jeopolitik gerilimler arttı. Yani İran, Amerika arasında yaşanan jeopolitik gerilimler, hafta sonu iki Amerikan askerinin, askerinin ölmesi, yirmi dört Amerikan askerinin yaralanması, Amerika'nın bunu İran'a mal etmesi ve İsrail'in İran'ı vuruyor olması ister istemez jeopolitik gerilimi tırmandırdı. Petrol fiyatları da yükselmiş oldu. Yine bu yılla alakalı doksan dolar seviyesiyle alakalı beklentimi devam ettiriyorum. Yine Orta Doğu'daki jeopolitik gerilimler hiçbir zaman bitmeyecek. Aksine artmaya devam edecek. Önemli olan bu düzeni kuran gelişmiş ülkelerin hangi sistematik şemayla karşımıza çıkacağını, nasıl bir menfaat elde ederek buradaki tansiyonu yüksek tutmaya devam edeceğini gözlemlemeye devam edeceğiz. Yine arkadaşlar Orta Doğu'da yıl boyunca maalesef jeopolitik gerilimler tırmanmaya devam edecekler. Oradaki masum sivillerin öldürülmesi, orada çoluk çocuğun katledilmesi maalesef devam eder diye düşünüyorum. O yüzden Orta Doğu'nun kaderi malum, yeni dünya düzeninde bu tarafa doğru yoğun bir şekilde dünyadaki haritalar yeniden çizildiği için bu tarafta ciddi bir anlamda gerginlikler artmaya devam eder her ay boyunca. Kripto para piyasalarında o geçen haftaki sert düşüşlerden sonra bu haftaya tepki alımıyla başladı. Bitcoin kırk iki bin sekiz yüz doksan dolarda yüzde iki nokta on dokuzluk bir değer artışı var. Ancak benim otuz sekiz kırk sekiz bin dolar seviyesiyle alakalı öngörümde bir değişiklik yok. Yine Şubat ayı içerisinde baskı altında kalan bir kripto para piyasası beklediğimi ifade etmek isterim. otuz dokuz bin dolar seviyesine kadar geriledi ki o zaman sizi uyardığım zaman kırk dört kırk beş bin dolar seviyesindeydi Bitcoin tarafı. Yine bu beklentimiz kısmen de olsa gerçekleşti. Aşağıda bin dolarlık tekrar bir boşluk alanı var. Eğer otuz sekiz bin dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa da otuz beş bin dolar gibi bir bandı da konuşabiliriz. Ama şu andaki negatif görünümün ben devam ettiğini söyleyebilirim. Dolar endeksi yüz üç nokta elli altı dolar seviyesinde az önce de ifade ettiğim gibi haftayı ikiye ayırıyoruz. Çarşamba gününe kadar olan süreç, çarşamba gününden sonra olan süreç, çarşamba gününe kadar dolar karşısındaki bütün varlıklar baskı altında kalacaktır. Çarşamba gününden sonra dolar karşısındaki bütün varlıklar yine yükseliş trendine kaldığı yerden devam edecektir kıymetli arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Para piyasasındaki karne böyle. Hayat karnemiz nasıl bilmiyoruz. İstanbul'da beklenen kar yüzünü gösterdi. Böyle lapa lapa yağan bir kar yok ama ciddi anlamda soğuk. Hastaneler tıklım tıklım dolu. Ciddi bir virüs salgını var.
Kendinize ve evlatlarınıza dikkat etmenizi rica ediyorum. Ciddi anlamda bu salgın herkesi çok ağır bir şekilde etkiliyor. Tanıdığım kim varsa herkes hastanelerde, e, ciddi bir anlamda virüs salgını var. Bakalım kaç kış göreceğiz. Bakalım kaç yaz göreceğiz. Onu ömür, kader belirleyecek. Ben şahsınıza, evlatlarınıza, ailenize selam ediyorum. Rabbim ömür verirse çarşamba akşamı tekrar görüşürüz. Tekrar iyi akşamlar. Allah'a emanet olun.